Arda Güler, teknik direktör Xabi Alonso'nun gelişiyle saha içinde farklı pozisyonda iyi futbol üretiyor. Arda Güler için Premier Lig devleri dudak uçuklatan rakamları gözden çıkardı. Real Madrid Arda Güler transferi için kararını verdi. A milli futbolcumuz Arda Güler, Xabi Alonso'nun gelişiyle Real Madrid'in vazgeçilmez ismi oldu. Forma şansı bulabilen genç yıldız oynadığı futbolla dünya devlerinin dikkatini çekiyor. Arsenal ve Newcastle United'ın yıldız oyuncuyla yakından ilgilendiği biliniyor. Tottenham'ın da Arda Güler için nabız yokladığı belirtildi, Arsenal'den dudak uçuklatan teklif. Genç yıldız için bazı kulüplerin 150 milyon euroyu gözden çıkardığı iddia ediliyor. İngiliz devi Arsenal'in transferde tekrar harekete geçeceği ve 150 milyon euroyu geçecek bir transfer teklifi yapacağı konuşuluyordu. Real Madrid, Arda Güler için karar verdi. Fichajes'in haberine göre, Real Madrid Arda Güler ile ilgili transfer kararını verdi. Real Madrid, Güler'in satılık olmadığı cevabını verdi. Real Madrid teknik heyeti Güler'i göndermenin sadece hücum rotasyonunu değil, aynı zamanda orta vadeli gelişim planını da zayıflatacağını biliyor.